Söz karşılıklı.
Söz konusu değil.
Ve dershanelerin dönüşümünü içeren eğitimdeki yeni dönemi AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la değerlendireceğiz sayın seyirciler. Mahir Ünal, yirmi dört Ankara Haber Müdürü Melik Yiğitel'in konuğu. Melik Yiğitel merhaba, sözü sana ve konuğuna bırakıyorum.
Ee, teşekkürler e, Beyza Hakan. E, dershanelerle ilgili e, tartışma bir şekilde yürüyor ama aslında e, Başbakan Erdoğan dün e, katıldığı canlı yayın programında çok net bir şekilde e, bunun dönüştürüleceğini e, ve bundan geri adım atılmayacağını söyledi ama yine de buna dair tartışmalar e, devam ediyor. Hem o tartışmalar hem de e, buna dair soru işaretlerini giderme anlamında e, bunları e, gidermeye e, çalışacağız. Ee, önemli bir isimle AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal'la. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. E, efendim şimdi e, birkaç gündür özellikle çok yoğun bir şekilde tartışılan bir konu. E, yani izin verirseniz onunla başlayalım. Siz dershanelerin kapısına kilit mi vuruyorsunuz?
Hayır, dershanelerin kapısına kilit vurmuyoruz. Dershaneler kapatılmıyor. Dershaneler dönüşüyor. Dönüşmekten neyi kastediyoruz? Dershanelerin statüsünün değişmesini kastediyoruz. Yani e, bin dokuz yüz altmış beş yılında çıkarılan bir kanunla düzenlenen ve bin dokuz yüz yetmiş yılında tartışmaya başlanan ve seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda e, kapatılması ve bir e, alternatif eğitim sistemi haline dönüşmesine dönük eleştirilerin başladığı ve bugün artık e, mevcut eğitim sistemini adeta bloke etmeye başlayan bir yapıyı dönüştürüyoruz. Yani bir statü değişimidir bu dönüşüm. Yoksa biz dershanelere şunu demiyoruz, biz sizi kapatıyoruz demiyoruz.
Yani kapatıyoruz, ne haliniz varsa görün.
Bu bir, hayır, bu bir düzenleme ve bu düzenleme de ilk defa bugün gündeme gelmiş bir düzenleme değil. Sayın Hüseyin Çelik'in bakanlığı döneminde bu gündeme geldi. Daha sonra bizim değişik beyanlarımızla gündeme geldi. iki bin sekizde gündeme geldi ve kamuoyu, eğitim camiası bunu hep tartıştı. Ben on yıl öğretmenlik yapmış bir insanım. Benim öğretmenlik yaptığım yıllarda da en çok tartıştığımız konulardan bir tanesiydi bu. Burada şu sorulabilir. Peki bu dönüşüme neden ihtiyaç duyuldu? Bu dönüşümün gerekçesi neydi? <clears throat> Öncelikle bu yapılar, yani herhangi bir yapı kurulduğu dönemin özelliklerini taşır. Dolayısıyla her yapı kaçınılmaz olarak değişime uygun bir şekilde gelişmesi, değişmesi, güncellenmesi gereken yapılardır. Şimdi siz e, üniversite kazanmada eğer e, dershaneleri e, başarının e, faktörü olarak gösterirseniz o zaman sekiz yüz bin tane öğretmene öncelikle haksızlık etmiş olursunuz. İki, e, eşitlik ve adalet açısından e, öğrencilerin sadece yüzde on beşi dershanelere gidiyor, yüzde seksen beşi bu hizmeti alamıyor.
Bu rakam da çarpıcı bir rakam. Yani bir daha yüksek zannediliyor çünkü.
Diğer, evet, diğer taraftan, diğer taraftan bu şöyle, e, bütün totalinde, toplamında e, şu anda e, örgün eğitim kurumlarında öğrenim gören öğrencilerin yüzde on beşi dershane hizmeti alıyor.
Dershane.
Yani dershaneye gidiyor. Bu lise bir, lise iki, lise üç, e, özellikle e, üçüncü ve dördüncü sınıflarda bu oran yüzde kırka kadar çıkıyor. Bu yine şu demek, yüzde kırkı e, bu e, hizmetten faydalanırken yüzde altmışı bu hizmetten faydalanamıyor demek. Yine e, diğer bir e, sorun şu, e, şimdi iki bin lirayla yirmi bin lira arasında bir e, şeyden bahsediyoruz, e, e, aralıktan bahsediyoruz. Yani iki bin liradan yirmi bin liraya kadar dershane ücreti söz konusu. Ve diğer taraftan işte V I P sınıflar, bu sınıflarda e, üçer dörder kişilik öğrencilerin aldığı e, özel e, eğitim. Nihayetinde biz dershanecilere bu şunu söyledik. Geçen yıl öncelikle bu bir anket şeklinde yapıldı. E, denildi ki siz e, dershanenizin özel okula dönüşmesini ister misiniz? Önce, önce bu soruldu. Sonra eğer e, özel okula dönüşmek isterseniz hangi seçeneklerde özel okula dönüşmek istersiniz? Bu e, soruldu. Daha sonra da işte son özellikle e, Haziran ayında hatırlarsanız işte efendim yine böyle bir e, süreç başlatılmıştı. Yok torba kanuna bu giriyor, torba kanuna bu ekleniyor e, şeklinde bu tartışmalar e, yapılmıştı. E, o dönemde de demiştik hayır şu anda böyle bir düzenleme söz konusu yok değil. Şu anda biz böyle bir düzenleme düşünmüyoruz ve e, aynı şekilde bu sorun AK Parti'nin e, bir e, siyaset olarak eğitimin sorunları çerçevesinde kamuoyuna verdiği bir söz olarak da zaman zaman gündeme geldi ve geçtiğimiz dönemde de bununla ilgili çeşitli çalışmalar yapıldı. Deniyor ki bir taslak var. Şimdi bun, bununla ilgili onlarca taslak var. E peki siz e, bunu hemen bir torba kanunla e, bir oldu bittiye getirip e, bay, şeyi komisyonları bypass edip e, şeye getirecekmişsiniz, gündeme getirecekmişsiniz. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir çalışma sistematiği vardır.
Evet.
Bir şey Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ya kanun teklifi olarak gelir ya kanun tasarısı olarak gelir. Milletvekili kanun teklifi verme hakkına sahiptir. Hükümetten de kanun tasarısı gelir. Şimdi her iki şekilde de meclis başkanlığına bu geldiğinde bu mutlaka ilgili komisyona sevk edilir. İlgili komisyon ya böyle bir şey olamaz.
Yani bir oldu bitti e, eleştirisi,
Hayır, böyle bir şey olamaz. Bu zaten kamuoyunun önünde tartışılan, tartışılması gereken, kaldı ki bir kanun teklifi ya da tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelse bile bu zaten komisyonlarda ve genel kurulda tartışılır.
evet.
Bizim getirdiğimiz birçok kanun tasarısı ve teklifi komisyonlarda tartışılmıştır. yüzde kırk, yüzde elli oranında değişikliğe uğramıştır. Ya da bir kanun tasarısı gelir, komisyonlarda tartışılır, lüzum görüldüğünde yeni eklemeler ya da çıkarmalar yapılır. Ya da genel kurulda görüşülürken e, verilen önergelerle e, madde ihdası da yapılabilir ya da belli maddeler çıkarılabilir.
Yani bir sürü bu check balance noktaları var.
Bir sürü çek balans noktaları var. Buradan sıcak bir gündem üretip e, ve adeta e, dershanelerin kapısına kilit vuruluyor, darbe dönemlerinde bile yapılmayan şu anda yapılıyor gibi bir gündem oluşturmak öncelikle iyi niyetli değil. Biz bugüne kadar ne yaptığımızı, ne yapmadığımızı her zaman bu millete açıkladık, izah ettik.
Peki e, efendim,
Ve dershanelerle ilgili de e, yaptığımız düzenlemeleri dün de, bugün de, yarın da açık açık kamuoyunda konuşuyoruz. Taslakta ne, ne, ne var? Bu taslak bir tasarıya dönüştüğünde içinde ne olacak? Bunu zaten Sayın Bakanımız zaman zaman e, çıkıp e, kamuoyunu bilgilendiriyor, biz bilgilendiriyoruz. Ha şunu söylüyorlar, diyorlar ki efendim bu teşebbüs özgürlüğüne,
tam onu söyleyecektim. Yani liberal ekonomilerde e, mesela arz talep dengesiyle belirlenir. E, serbest e, teşebbüs özgürlüğü var. Siz buna neşter vurmuyor musunuz?
şimdi bakın teşebbüs özgürlüğü devletin yaptığı hukuki düzenlemelerle kullanılır. Şimdi bana söyler misiniz, biz e, tam gün yasasıyla ilgili bir düzenleme yaptık. Sağlıkla ilgili. Ve dedik ki doktorlara, sen özel muayenehane açamazsın dedik. Bu özel muayenehaneleri kapatmak mıydı? Yoksa devlet eliyle bir düzenleme yapmak mıydı? Biz dedik ki ey e, doktor kardeşim, sen ya devlet hastanesinde çalışmayı tercih et ya da e, bir özel muayenehane açmayı e, tercih et dedik.
Evet. Yani siz diyorsunuz bir standart getiriyoruz ve o standartı
E, tabii ki şimdi bin dokuz yüz altmış beş yılında yapılan düzenleme de, yani dershanelerle ilgili yapılan düzenleme de nihayetinde bir şey değil mi? E, devlet tarafından yapılmış bir müdahale değil mi? Devlet lüzum gördüğünde, lüzumu halinde bu tür müdahalelerde bulunur. Nihayetinde biz burada e, teşebbüs özgürlüğünü ya da müteşebbisin e, yatırım yapma hakkını elinden almıyoruz. Diyoruz ki bu konuda bir e, eğer siz e, eğitimle ilgili bir e, şey yapacaksanız, teşebbüste bulunacaksanız bu teşebbüsü mevcut eğitim sistemine paralel bir eğitim sistemi şeklinde yapamazsınız.
Evet.
Bunu yapabilmeniz için sizin şu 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 çerçevede bunu yapmanız gerekir. Peki biz mevcut e, düzenlemeyle e, ne yapacağız? Yani
Mesela en fazla gelen eleştiri şu anda mesela Twitter'dan da e, geliyor bir yandan bize mesajlar.
hı hı.
Mesela diyor ki gerçekten okuma e, salonları ve e, etüt e, merkezlerini e, kapatacak mıyız, kilit vuracak mı?
Hayır. Şimdi bakın, okuma salonları zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın uhdesinde olan yerler değil. Dernekler Kanunu'na göre açılan, orası e, Dernekler Kanunu çerçevesinde değerlendirilen yerler. Etüt merkezleri ise iki kısma ayrılıyor. Bir, e, yaklaşık e, bin e, tam e, şeyi vereyim size, e, tam e, rakamı vereyim e, etüt merkezleriyle ilgili. bin iki yüz yirmi tane devlet tarafından yapılmış ve S T K'lara e, bir kısmının S T K'lara devredildiği etüt merkezleri var. Ve buralar ücretsiz. Yani e, buralar ücretsiz, il, kurulduğu illerde vatandaşa hizmet veriyor bu etüt merkezleri.
Ve devam edecek.
Bir de adeta e, bir ileri kreş niteliğinde e, işte veliler e, iş yerindeyken çocuklar okula çıktığında, e, okuldan çıktığında gittikleri, derslerini yaptıkları yine ücretsiz e, merkezler var.
Evet.
Bunlarla ilgili herhangi bir kapatma söz konusu değil. Etüt merkezleriyle ilgili etüt merkezi adı altında çalışan ücretli ve dershanecilik yapan e, merkezlerle ilgili de bir e, düzenleme yapacağız. Dolayısıyla okuma salonlarının ve etüt merkezlerinin kapatılması söz konusu değil ama ücretli olarak çalışan ve dershane gibi etüt merkezi adı altında çalışan yapılarla ilgili de bir düzenleme yapacağız.
Bir dönüşüm.
Evet.
Şimdi e, bir yandan da benim düşündüğümden daha çok e, şu anda bu program izleniyor ve hani Twitter'dan da mesajlar geliyor. Mesela en çarpıcı olanlardan bir tanesi diyor ki e, tabii burada bir rakam vermiş ama e, dershaneler yüzünden hacizlik olduğunu e, ona ilişkin bir rakam var mı elinizde? Mesela kendisi diyor ki kırk beş bin kişinin hacizlik olduğunu biliyorum. Buna dair sizin elinizde somut bir rapor ya da tespit var mı?
Şimdi toplumda toplumda eğer şöyle bir psikoloji oluşturuyorsanız, dershaneye gitmeden üniversite kazanamazsınız diye bir psikoloji oluşturuyorsanız, bu defa üniversite çocuğunun üniversiteyi kazanmasını isteyen veli, e, köydeyse affedersiniz ineğini satıyor, şehirdeyse kredi alıyor, aman çocuğumu dershaneye göndereyim.
Dershane borcunu ödeyemediği için.
Burada önemli bir nokta daha var. Hatırlayın, Ben öğretmen olduğum dönemde de böyleydi. Şu anda da hala maalesef böyle. E, lise son sınıfta öğrenciler e, adeta ders görmüyorlar. Niye? Üniversiteye hazırlanıyoruz.
Raporlarla, izinlerle.
Dershaneye gideceğiz, üniversiteye hazırlanacağız.
Evet.
Hatta biz dört artı dört artı dört düzenlemesini yaptığımızda özellikle e, üçüncü dört için, yani lise e, için e, bir açık lise e, inisiyatifi bıraktık, imkanı bıraktık, seçeneği bıraktık. Ve e, hatta Sayın Ömer Dinçer'in e, bakanlığı döneminde de e, birçok öğrenci örgün eğitimden kaydını sildirip açık liseye e, kaydını yaptırmıştı. Bu da bir sorun olarak o dönemde önümüze çıkmıştı. Yani öğrenci üniversiteye hazırlanmak ve dershaneye gitmek için e, örgün eğitimden, mevcut eğitim sisteminden kaydını sildiriyor, açık liseye kaydını yaptırıyor ve bu şekilde de e, dershaneye giderek üniversite kazanmaya çalışıyor.
Evet.
O zaman şunu sormak lazım. Bakın, paralelde bir eğitim sistemi oluşuyorsa bu mevcut eğitim sisteminin işlemez haline gelmesi demek. O zaman burada bize şunu söylüyorlar. O halde siz önce mevcut eğitim sistemini iyileştirin, ondan sonra dershaneleri kapatın. Biz de diyoruz ki bakın, eğer e, bir yan etki olarak ortaya çıkmış, bir semptom şeklinde ortaya çıkmış e, dershaneler e, mevcut eğitim sisteminin adeta e, meşruiyetini, gerekçelerini e, ortadan kaldırma noktasına gelmişse önce burasıyla ilgili bir düzenleme yapmanız gerekir. Peki dershaneler efendim çok büyük bir ihtiyaçtır. Ben size söyleyeyim. Şuradan bir yol açarsanız trafik buradan işlemeye başlar.
O, o zaman ben tam burada şimdi yine e, bir tane soru.
Yani
Mesela diyor ki e, işte doğudaki herhangi bir okul, öte taraftan büyük şehirde işte e, özel okul, o doğudaki galiba bunu demek istiyor. Yani doğudaki okulda okuyan öğrenci o açığı nasıl kapatacak dershane yoksa? O zaman buna ilişkin e, eğitim sisteminin iyileştirilmesi de gündemimizde. Doğru mu anlıyorum?
şimdi zaten biz on yıldan beri eğitim sistemini iyileştiriyoruz. Bize diyorlar ki siz on yılda eğitim sistemiyle ilgili şunu yaptınız, şu, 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 şu sınavı yaptınız, sonra o sınavı kaldırdınız, bu düzenlemeyi yaptınız, sonra geri vazgeçtiniz. Şimdi yaklaşık on yıldan beri, on bir yıldan beri Türkiye'nin temel kronik sorunlarıyla ilgili AK Parti bir iyileştirme ve düzenleme yapıyor. Eğitim gibi çok temel, çok kritik bir alanda da seksen yılın anlayışını, seksen yılın değişimini, dönüşümünü ve inşasını sağlamaya çalışıyoruz. Ve özellikle yirmi sekiz Şubat sürecinde e, zorunlu eğitimle birlikte bir şey yapıldı. Öğrenciler sekiz yıl zorunlu eğitime mecbur kılındı.
Ve bu siyasi ve ideolojik nedenlerle yapıldı. Ve biz geldikten sonra çok uzun bir mücadeleden sonra daha geçtiğimiz yıl öğrencileri neye geçirebildik? Kademeli eğitim dediğimiz dört artı dört artı dörde geçirdik. Ve zorunlu eğitimi sekiz yıldan on iki yıla çıkardık. Ve zorunlu eğitimi sekiz yıldan on iki yıla çıkardığımız zaman doğal olarak tabii bir derslik açığı da ortaya çıktı. Bunu da hızlı bir şekilde kapatmaya çalışıyoruz son bir yıldan beri. Dolayısıyla eğitim sistemimizi iyileştirmeye çalışırken eğitim sistemini adeta kitleyen, eğitim sisteminin meşruiyetini ortadan kaldıran ve sekiz yüz bin öğretmenimiz sanki orada eğitim vermiyor da öğrenciler üniversiteye, dershanelerde hazırlanıyor da bu şekilde üniversiteyi kazanıyormuş gibi bir psikoloji oluşturulmasını bir kere biz engelleyeceğiz.
Evet.
Ortadan bunu kaldıracağız. Yani bu dönüşümün, bu dönüşümün temel e, gerekçesi bu. Ve bu dönüşüm Türkiye'nin otuz yıldan beri tartıştığı eğitimdeki bir e, dönüşüm. Çünkü bin dokuz yüz yetmişlerde dershane e, Türkiye'de tartışılmaya başlandı. Şimdi buradan yola çıkarak şunu diyemeyiz. Şöyle bir gerekçeyle e, efendim e, Hakkari'deki öğrencimiz e, bu imkandan faydalanıyor da üniversiteyi kazanıyor.
Bu, ya onu demek istiyor, evet, açığı kapatmak.
İstanbul'daki İstanbul'daki öğrenci de başka bir sebeple üniversiteyi kazanıyor değil. Bizim yaptığımız araştırmalarda dershanelerin üniversiteyi kazanma e, oranlarına fazla bir etkisi olmadığını gösteriyor. Bunu nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Şimdi bakın herkesin, yani biz, ben siyasi olmanın, milletvekili olmanın dışında aynı zamanda bir babayım. Yani bir çocuğum var ve çocuğumun eğitim süreçlerini de yakından takip ediyorum. Şimdi e, dershaneler ne yapıyor? Maalesef sistem nasıl çalışıyor? Dershaneleri suçlamak için bunu söylemiyorum. Evet. Sistem nasıl çalışıyor? Şimdi on tane öğrenci, yüz tane öğrenciniz varsa dershanede on tanesini seçiyorsunuz. Ve bu on tane öğrenciyi üniversiteye özel olarak hazırlıyorsunuz. Ve bu on tane öğrenci üniversitede belli bölümleri kazandığında diyorsunuz ki bizim dershanemizden şu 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 öğrenciler şu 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 okulları kazandılar. Ve diğer doksan öğrenci o on öğrencinin e, üniversiteye hazırlanmasını adeta e, sübvanse ediyor. Şimdi maalesef sistem bu noktaya gelmiş durumda. Ve biz dershanelerle ve dershane temsilcileriyle yaptığımız görüşmelerde de e, özellikle önlerine biz şunu koyduk. Bakın, Taslak bu. Bizim sizi kapatmak gibi bir derdimiz yok.
Evet.
Biz bir dönüşüm, dolayısıyla bir statü değişikliği ve sorunun çözümüne dönük bir çalışma yapıyoruz. Bizim bu meselede, hiçbir meselede olduğu gibi siyasi bakmıyoruz. Çünkü AK Parti bugüne kadar meselelere siyasi baksaydı, duygusal baksaydı, kişisel baksaydı zaten Türkiye'nin sorunlarını çözemezdi ve yüzde ellilerde her iki kişiden birinin oyunu alamazdı. Dolayısıyla bunun rasyonel bir şekilde taslak bu. Siz bu dönüşümün nasıl yapılması gerektiği konusunda bize katkı sunun. Ve bunlara biz tek tek sormuşuz. Özel okula dönüşebilir misiniz? Özel okula dönüşmek için kriterlere uygun musunuz? Özel okula dönüşemeyenler, siz neye ihtiyaç duyuyorsunuz?
Evet.
Özel okula dönüşemeyenlerin e, diyelim size bir süre tanıyalım. Diyelim ki size iki yıl süre tanıyacağız. İki yılın sonunda da ben dönüşemem diyorsa süre uzatımını akşam Başbakanımız da söyledi. Bu dört yıla da çıkarılabilir dedi.
Evet.
Süre uzatımına da gidilebilir.
Efendim süre, süremizin sonuna geldik ama son bir soru. Şimdi bunun geri dönüşü yok. Ee, bu konudaki kararı hem Sayın Başbakan ortaya koydu hem de siz ifade ettiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, takvim nasıl işleyecek? Yani tasarı ne zaman geliyor? Buna ilişkin.
Şimdi e, Bakanlar Kurulu toplantısından sonra hükümet sözcümüz Sayın Bülent Arınç'ın bir açıklaması vardı. Dedi ki paydaşlarla bu konu tekrardan görüşülecek.
Evet.
Yani paydaşlarla görüşülecek demedi, o önemli. Tekrardan görüşülecek. Yani daha önce bu konu değerlendirildi. Dershane temsilcileriyle görüşüldü. Belli bir taslak hazırlandı. Ve ondan sonra tekrardan paydaşlarla bir kez daha görüşülme gereği duyuldu. Bildiğim kadarıyla pazartesi günü e, Milli Eğitim Bakanlığımız dershane temsilcileriyle tekrardan bir görüştü.
Evet.
Taslak üzerinden konuşuldu. Şimdi bu taslak neye dönüşecek? Bir kanun tasarısına dönüşecek.
Evet.
Bu kanun tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonlarda bu konu konuşulacak, görüşülecek, tartışılacak. Ve bakın biz açık olarak şunu demiyoruz.
Evet.
Şöyle olacak, şöyle olacak demiyoruz. Çünkü buna karar verecek olan o tasarının komisyonlarda yapılacak tartışmalar, genel kurulda yapılacak tartışmalar, bir kanun tasarısı ya da teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerinin evet demesinden sonra kanun haline geldiğinde kesinleşir.
Peki. Yani ortak bir akıl ve her aşamada bir çek balans noktası.
Mutlaka, mutlaka.
Sayın Ünal, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sorunun, sorularımıza büyük bir açık yüreklilikle cevap verdiniz. Sağ olun. Evet, e, Beyza Hakan, e, dershanelerin dönüştürülmesine ilişkin e, tartışmalar devam ederken bu tartışmaların ne anlama geldiğini ve bundan sonra ne olacağını da AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal'la konuştuk.
Evet, Melik Yiğitel'e teşekkür ediyoruz sayın seyirciler. Bu bölümü bitiriyoruz. Saat başına devam edeceğiz. Görüşmek üzere.